Bu seneki iki bin yirmi iki yılı TULIP Çevre Ödülleri konulu ödüle bilim alanında, bilim ödülü alanında layık görüldüm. Bundan dolayı çok mutluyum, onurluyum. Ülkeme katkı vermek adına bilimsel çalışmalarımla ve bunun böyle bir organizasyon tarafından değer bulması beni gerçekten motive etti. Ben çalışmalarımla ilgili olarak birkaç şey söylemek istiyorum. Background'um elektrik elektronik mühendisliği ve bunun üstüne iktisat yüksek lisansı ve doktorası yaptım. Dolayısıyla interdisipliner bir alanda ve çevre ile ilgili konuları büyük bir merakla çalışmaktayım. İnsanoğlunun en büyük problemlerinden bir tanesi olan küresel ısınmanın acaba çözümleri ne, nasıl, ne şekilde yapabiliriz? Gelişmiş ülkelerin uyguladıkları politika ve projeleri biz de ülkemiz adına Türkiye olarak yakın hayatta gerçekleştirebilir miyiz şeklinde özetlenebilir. Son dönemki çalışmalarımda bunların mümkün olabileceğini gösteren bilimsel kanıtlara ulaştım. Ve özetle anlatmam gerekirse Türkiye'nin özellikle yenilenebilir enerjiler üzerinden güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi bağlamında buna müsait olduğunu gözlemledim. Ve bu şekilde yenilenebilir enerjiyle birlikte konvansiyonel enerjinin alternatifi olarak yeni alternatif enerji kaynaklarını kullanarak çevre dostu, çevreyi az kirleten, ekonomik olarak verimli enerji sistemlerimize, sistemlerini ülkemiz potansiyeliyle üretmek mümkün olabilir. Böylece sadece iş gücünü şu an ülkemizde mevcut olan en büyük problemlerden biri işsizlik problemini çözebileceğimiz gibi aynı zamanda çevreye daha az zarar veren ve ülke potansiyelini hayata geçiren projelere yakın gelecekte imza atabiliriz. Umut ediyorum ki çalışmalarım bu güzel organizasyonla karşılığını buldu. Bu açıdan çok onurluyum ve sevinçliyim. Bu bana geleceğe yönelik çalışmalarda büyük bir motivasyon sağlayacaktır. Umut ediyorum her şey Türkiye için en güzeli olur. Bana bu imkanı verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim.